Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bursa yöresine ait tahinli pide hazırlayacağız. İnanılmaz lezzetli, şahane bir kokusu var. Hemen dokusunu ve yumuşaklığını da göstermek istiyorum sizlere. Puf puf kabaran şahane bir lezzet oldu. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Hamuru yoğurmaya başlayalım hemen. Bir paket mayayı yoğurma kabıma aldım. Üzerine bir su bardağı süt, bir su bardağı ılık su karışımımı ekliyorum. 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve çırpma teliyle şöyle bir karıştıracağım. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz ve unumu ilave etmeye başlıyorum. Kontrollü şekilde ekleyeceğim unumu. İkinci su bardağı unumu da ekledim. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unum az geldi, takviye ediyorum. Şu ana kadar 4 su bardağı un kullandım. Hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi hafif ele yapışan bir kıvama sahip. Toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Fakat siz 3 su bardağından sonra kontrollü ekleyin. Çünkü unun markasından markasına kıvam değişiklik gösterebiliyor. Ve son yoğurma aşamasında da elinize çok az sıvı yağ sürüp mayalarsanız, yoğurursanız daha güzel olacaktır. Bakın kıvam bu. Şimdi mayalamaya bırakıyorum. Streçle üstünü kapattığım hamurumu 1 saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalandı, gördüğünüz gibi çok da güzel kabardı. Hemen şekil verme aşamasına geçelim. Hamurumu bezelere ayırıyorum. Çok büyük almayacağım bezelerimi. Hemen yuvarlıyorum. Bu büyüklükte olmaları yeterli.
Yumuşacık puf puf bir poğaça tahinle lezzetlenince şahane bir lezzet çıkıyor ortaya. Mutlaka deneyin. Hem çok kolay hem maliyeti az. Şahane bir lezzet. Bakın gördüğünüz gibi bu büyüklükte 12 adet beze elde ettim. Şimdi fırın kağıdı serdiğim tepsiye hamurlarımı yerleştireceğim. Pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsime hamurlarımı yerleştiriyorum aralıklarla. Şekil vermek için böyle bir bardak kullanacağım. Alt kısmını sıvı yağ ile yağladım ve bastırıyorum hamurlarımın ortasına. Bu şekilde çukurlar yapıyorum. Tüm hamurlarıma aynı şekilde şekil vereceğim. Gördüğünüz gibi hepsine aynı şekilde şekil veriyorum. Bir tane yumurtanın sarısını hamurlarımın kenarlarına sürüyorum. Her yer kenarlarına azar azar susam serpiştiriyorum. Çok fazla değil.
Burada 1 çay bardağı kadar tahinim var. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum ve karıştırıyorum. Hazırladığım tahini karışımı bezelerimin üzerine döküyorum. Çok fazla değil, az miktarda dökeceğim çünkü taşma olabilir. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Bugün sizlerle birlikte Bursa yöresine ait tahinli pide yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.